Merhabalar, Hilal'in Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber tığ işi popcorn modelinin anlatımını yapacağım inşallah hanımlar. Daha önce tunus işinden paylaşmıştım popcorn. Şimdi ise tığ işinden. Evet, ipimi şöyle göstereyim. İpim Ören Bayan Star. Mavi rengi, bebek mavisi. Tığım üç numara. Orta kalınlıkta bir ip hanımlar. Evet, inşallah hep beraber örmeye başlayalım. Evet, ben yirmi iki tane zincir çektim. Şimdi üç tane daha çekiyorum. bir, iki, üç. Döneceğim için. Evet hanımlar, başını doluyorum. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü zincirimin içerisine başımı doladığım yerden giriyorum. Başını doladım. Giriyorum. İlmeğimi alıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum hanımlar. Böyle bütün zincirlerimizin hepsine yirmi iki tane olacak şekilde ikili trabzan yapacağız. Evet, başını doluyorum. Hemen sıradaki zincirim içine giriyorum. İkisini ikisini çekerek ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar yapıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, toplamda yirmi iki tane trabzanım, ikili trabzanım oldu. Başta yirmi iki tane zincir çekmiştim. Sonra üç tane de zincir çekmiştim. Burası dön-, dönüş, dönüş yeri. Bununla birlikte yirmi iki tane trabzanım var. Tam ne çok sıkı ne de çok gevşek örüyorum hanımlar. Orta ayarda. Evet, burası düz yüzümüz trabzanımızın. Bakın burası ters. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Tığla olduğu için bunun tersi düz olacak hanımlar. Tunus işinde bu yoktu. İzleyenleriniz mutlaka hatırlayacaktır. Bir tane zincir çektim. Bakın burası benim ilk trabzanımın üstü. Buraya atlıyorum. İkincinin içine giriyorum. Başını dolamadan. Bir tane buraya sık iğne yapıyorum. Evet, sık iğne yaptım. Şimdi popcornlarımızı yapmaya başlayacağız inşallah. Başını doluyorum. Hemen yanındaki trabzanımın içine giriyorum. Ve uzun çıkartıyorum. Ve bunu başını dolayarak alıp çekiyorum. Şu baştakini saymıyorum hanımlar. Bu benim ilmeğim. Bir oldu. Tam buraya sekiz, dokuz ne kadar isterseniz doldurabilirsiniz. beş, on ne kadar isterseniz. Ben şu anda sekiz tane dolduracağım. Bir yaptım. Tekrardan başını doluyorum. Aynı yere giriyorum. Uzatıyorum ve ikisini çekiyorum. iki oldu. Başını doluyorum. Aynı yere giriyorum. İkisini birden çekiyorum. üç tane yapmış oldum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet. Baştakini saymayacağım ilmeğimi. Bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane oldu. Hepsini birden çekiyorum. Evet, popcornumuz hazır. Burası ters tarafı, ön taraf düz. Popcornumuz ön düz tarafında olacak. Böyle dışarıya doğru itekliyorum. Evet, bakın düz yerde popcornumuz da düz oldu. Evet, zincir çekmeye gerek yok. Aynı bu işlem, popcorn işlemi tunus işindeki yaptığımızda aynı oldu hanımlar. Tunus işinde tek fark, burada üç tane ilmeğimiz oluyordu. Burada sık iğne ile geçerek yaptık. bir veya üç ilmeğimiz oluyordu. Tunus işinde ilmekler duruyordu. Bu tığda ilmek durmayacağı için sık iğne ile geçtik. İşlem aynı yani. Hemen yanındaki trabzana sık iğnemizi yapıyoruz. Tunus işinde buralarda ilmek alıyorduk. bir, iki, üç. Evet, üç tane sık iğnemi yaptım. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Yine aynı işlem, başını doluyorum. Hemen yanındakine. İçine giriyorum. Çıkartıyorum ve ikisini birden bir çekiyorum. Baştaki ilmeğimi saymıyorum. Bir oldu. Hemen iki, yine sekiz tane yapacağım. üç. Dediğim gibi sizler sayıyı eksiltir veya çoğaltabilirsiniz. üç, dört, beş, beş, altı, yedi ve sekiz. Bence sekiz de ideal. Evet, hemen düz tarafa. Burası tersti, burası düz. Trabzanlarımızın düz tarafına doğru şişiriyorum. Hemen yanındaki trabzanlarımda sık iğnemi yaparak, hiç atlamadan sık iğnemi yaparak gidiyorum. Bir yaptım, iki yaptım, üç yaptım. Evet, hemen buradan bir tane daha popcorn'u yaparak devam edeceğim. Bakın hanımlar, şöyle göstereyim. Çok da güzel oluyor. Sıra sonuna kadar yapalım. Evet, ilk sıra popcornlarımızı tamamladık. Burası ters yüzü, burası düz yüzü hanımlar. Evet, düz e, trabzanlarımızın üzerine düz gelmişti popcornlarımız. beş tane popcorn oldu. Evet, son popcornumu da yaptıktan sonra beşinciyi sık iğne ile buraya indim. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Tekrardan dönüyorum. Başını doluyorum. Buraya değil buraya hanımlar giriyorum. İkisini ikisini çekerek trabzanımı yapıyorum. Evet. Şimdi popcornlarımızın üstünden de alacağız.
Şöyle hanımlar. Evet. İkisini bir, ikisini bir. Sonra aralarda da üç tane sık iğnemiz vardı. Bakın bir, iki, üç. Zaten belli. Hemen onlardan da alacağım. Bu sırayı da böyle ikili trabzanlarla devam ettireceğiz. Çünkü bu sıranın üstüne de hemen yine popcorn yapacağımız için. Evet, popcornumun üstünden de aldım. Evet hanımlar, böyle de şimdi devam ettireceğim. Evet, bakın ben bu sıramı da tamamladım. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Sık iğne ile dönüp bir tane zincir çekip sık iğne yapıp hemen popcornlarımı yapmaya devam edeceğim hanımlar. Böyle üst üste de yapabilirsiniz. Ama ben üst üste yapmayacağım. Üst üste yaparsanız şuradan şunda başlayarak yapacaksınız. Ama ben aralarına yapacağım hanımlar. Böyle daha güzel gözüküyor. Evet, aralarında bakın üçer tane neyimiz vardı bizim aralarda, sık iğnemiz vardı. Bu üç tane sık iğnenin üzerine olan trabzanlarımız. Bu popcornumuzun üstündeki bu. Diğeri de üç aradaki hanımlar. Şöyle göstereyim. Popcornlar tam gözükmüyor. Evet, çok güzel oldu. Şimdi hemen bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Buna değil, hemen buna başlıyorum. Bir sık iğne, iki sık iğne. Çünkü orta yapacağım ben. Üç sık iğne. Sonraki sıramı da yine bunun bir üstüne yapacağım. Evet, üç tane sık iğne yaptım ben. Bakın şimdi tam ortam buraya yapacağım. Başını doluyorum. Aynı işlemle popcornumu yapıyorum. Aralarda her zaman hanımlar üç tane olacak. Bebek battaniyelerinde, hırkalarda, büyük veya küçük kendinize bile yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor hanımlar. Kaç tane doldurdum? Baştakini saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane daha yapacağım. Her alanda kullanabilirsiniz. sekiz. Evet, hepsini birden çekiyorum ve düz yüzüne doğru şişiriyorum. Evet, hemen bir, iki, üç yaptım. Çeviriyorum. Evet, üç yaptım. Bakın şimdiki sıram ortada. Şimdi şuraya popcornumu yapacağım. Hepsinin ortasında olacak. üç tane sık iğneden sonra popcornumu yapmaya devam edeceğim sıra sonuna kadar.
Evet hanımlar, ben üç sıramı tamamladım. Bakın beş, dört, beş şeklinde oldu. Aralara yaptım. Çok güzel oldu. Nasıl yaptım? Bir tane ikili trabzan yapıp üstüne sık iğne ile dönüp popcornlarımı yaptım. Sık iğne yaparken popcornları da yaptım. Arada bir ikili trabzan, tekrar sık iğne ile dönüp popcornlarımı yaptım hanımlar. Çok güzel oldu. Şöyle arkasını da göstereyim. Bir hani e, aralarda boşluk falan yok popcornların aralarında. Astarlı yahut astarsız şekilde kullanabilirsiniz. İstediğiniz tığı e, iple de yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Yapım bir o kadar kolay ve zevkli. Çok da hoş oldu. Evet hanımlar. Bu arada kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup zil sesini aktif hale getirmeyi, emeğime karşılık beğeni ve yorumlarınıza bana destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Ne kadar çok destek, o kadar çok kitleye ulaşmak demek benim için. İnşallah desteklerinizi bekliyorum. Evet hanımlar, videomun burada sonuna geldim. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kalbinizden huzur, yüzünüzden gülümseme hiç eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.